أمجادنا تاريخنا وسلامنا إسلامنا ملأ الوجود جمالا فاسأل خيول العز حين تسأل.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi esta'in. Göz damlası, kulak damlası ve burun spreyi veya buruna akıtılan damla orucu bozar mı? Müslümanlar bu hususta ciddi bir şekilde ihtilafa girilmiş. Eski kitaplara baktığında, eski fıkıh kitaplarına baktığında bunların bozucu olduğunu söylemişler. Bu muasır ilim ehlinin nakillerine baktığında bozucu olup olmayacağı hususunda ihtilaf etmişler. Ben kendim aciz olarak araştırma neticesinde vardığım kanı şudur ki, ister göz damlası olsun, ister kulak damlası olsun, ister burun spreyi veya burun damlası olsun. Şayet boğazına geliyorsa, tadını tadıyorsan bu üçüsünün de aynı şekil orucu bozacağıdır. Bu üçüsünün de aynı şekil orucu bozacağıdır Müslümanlar. Neden dolayı? Bir, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir hadisi var. وَبَالِغْ fil istinşaki illa en tekune saimen. İstinşakta burnuna su çektiğinde normal bir haldeyken iyi, iyi bir şekilde burnuna su çek ve sümkür. İlla en tekune saimen. Şayet oruçluysan burnuna tam su çekme. Niye? Çünkü burnundan çektiğin su boğazına kaçarsa orucun bozulur. Dolayısıyla bu burundan giden su bozuyorsa suyun dışındaki şeylerin bozması daha evladır. Aynı mesele kardeşler kulak içinde geçerli, göz içinde geçerli. Göz, hocam işte gözenekleri mideye götürmüyor. Ee, Müslümanlar ağzından sütü içip suyu içip gözünden fışkıran e, nice insanlar var. Gözünden suyu çıkaran nice insanlar var. Gözün gözenekleri boğaza doğru menfezleri vardır. Boğaza doğru girişleri vardır. Ve dolayısıyla ister göz olsun, ister kulak olsun, ister burun olsun, şayet bunları boğazında hissediyorsan tadını, bunların orucu bozacağı aciz olarak benim kalbimin üzerine mutmain olduğu meseledir. Allah en iyisini bilir demekle Müslümanlar bu meseleyi sonlandırıyorum. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.